Dostlarım yeniden selamlar. Dubai'de ikinci günümdeyiz ve ikinci gün yine hunt yapacağız. Toys R Us'a geldik. Nasıl okunuyor burası?
Toys R Us.
Toys R Us'mış işte, öyle okunuyor. Şimdi burası biliyorsunuz Türkiye'de gelecek bir Toys R Us. Türkiye'de giriş yapacağı söyleniyor. Bakalım neler var Toys R Us'ta, gelin bakalım. Aslında yalan söylemeyeyim, biz daha önceden baktık, biraz gezdik aslında, video çekmeyelim diye düşündük ama çok güzel bir şey gördüm, size onu göstereceğim şimdi. Belli başlı Hot Wheels'lar var. Bunlar zaten gene güzel Hot Wheels'lar. Bakın mesela burada şey falan var, Nissan Skyline var, işte Aston Martin var, tekrar Audi Quattro var. Bunlar dünkü videoda attığımda zaten görmüşsünüz raflarda. Farklı bir araba yok çok fazla. Buraya geldiğim zaman araştırdım ben, daha yeni şöyle bakıyordum raflara, bir şey gördüm. Tekrar görürsem göstereceğim. Evet, gördüm. Çekiyor musun abi burayı?
Çekiyorum.
Ferrari S F doksan Stradale. Harika bir şey. Muazzam. Harika bir şey, harika. Bunu alacağız. Şimdi ben burayı biraz da karıştıracağım. Amaç tabii ki S T H bulmak. Bu yetmez bana. Bir tane S T H bulmam lazım. Kesinlikle bulmam lazım Dubai'ye gelmişken. Ama gene çok güzel bir araç. Hunt'ımıza devam edeceğiz. Burada güzel koliler açılmış belli ki. Biraz kurcalayacağız burayı şimdi. Bakın mesela burada Cupra'nın grisi var. Cupra Eraser'ın grisi var. G R seksen altı Cup e, Türkiye'deki.
seksen altı.
Biliyorsunuz bunun turuncusu falan çıkmış. Çok seven de var aslında Türkiye'de ama ben çok haz etmesem de yine de sevenleri olduğu için gösteriyorum. Ferrari S F doksan Stradale var. Maserati Shamal var. B M W var. Yani dolu buralar arkadaşlar dediğim gibi. B M W vagon var. Bakalım başka ne bulabileceğiz. Ben S T H arıyorum. Amacım S T H bulmak her şeyden önce. Tabii ki bilmiyorum hani bulur muyuz bulamaz mıyız ama şu Ferrari. Ferrari dehşet bir şey ya. Muhteşem bir şey. Bu arada fiyatları ne kadar daha bunların? Hani bakmıştık.
Ee, on altı.
on altı, yüz altmış lira yani.
Evet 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 on altı lira.
yüz altmış lira arkadaşlar. Alınır. Yani şunu alacağım kesinlikle zaten. Belki şu B M W'yi de alırım. Geri kalanını bilmiyorum artık. Maserati zaten kırmızısı vardı bende. Siyahı çok da şey mi bilmiyorum. Çok varyasyon saklamayı sevmiyorum. O yüzden alır mıyım emin değilim. Ama yine çok güzel. Daha önce gösterdiğim bakın uzaktan kumandalı araçlar var burada. Ferrari'si var, Tesla'sı var. Evet, burada uzun kartlar var. Görüyorsunuz zaten arabaları. Honda S iki bin bir tane var burada. Sonra şu arkalara gidiyorum. Bir tane daha Honda S iki bin var. Ha, şurada bir tane daha var. Duruyor Honda S iki binler burada. Burası çok iyi arkadaşlar. Burada her şey var. Her şeyden fazla fazla var. Bunları yerine koyalım. Evet, şurada bir tane daha. Evet. Şunların güzelliğine bakar mısınız? Yani Türkiye'de arayıp bulamadığınız her şey burada rafta duruyor. Kimse de bakmıyor. Kurcalamıyor bile yani. Bunlar da...
Bir tek biz kurcalıyoruz.
Evet, bir tek bunu söylüyoruz.
Adam da ona şaşırıyor. <laughs> Ne yapıyor bunlar diye.
<laughs> Ne yapıyor bu deliler? Bunları aldık. Gayet güzel arabalar oldu. Güzel bir hunt da oldu. Oğlum çok güzel burada her şeyi almak. Çok iyi. Devam. Arkadaşlar şimdi böyle Colorland diye bir yere geldik. Çok sıcak hava. Dışarıda durmak bile istemiyorum. İşte böyle büyük bir yere geldik. İçeri bakacağız, soracağız Hot Wheels var mı yok mu? Dışarıda biraz daha durursam yere eriyeceğim. O çok sıcak. Çok sıcak. Ben İzmir'de yaşıyorum biliyorsunuz ama burası iki katı üç katı falan yani İzmir'den. Çok kötü. Evet, şimdi böyle bir yere geldik. Bakın burada farklı arabalar var. Bir Bulvar setinden Dodge Hemi Challenger var burada. Bakın gayet güzel siyah renkte, gayet tatlı bir araba, hoş bir araba. Bir tane daha var. Burada McLaren Senna, Alfa Romeo falan da var. Audi Avant R S iki. Ben bunun R S altısı vardı. Bu R S ikiyi de alırım büyük ihtimalle. altmış beş liraymış. altı yüz elli lira arkadaşlar burada. Şurada bir R otuz beş gördüm. Grisi. Geçenlerde bulmuştuk. Bir tane daha bulduk. Hatta şurada beyazı da var galiba. Bu beyazın grisi mi acaba? Aynısıymış. Grisiymiş. O da gerçekten güzel bir araba. Mazda R X yedi de var.
Gayet tatlı güzel bir araba. Buraya geldiğimizde bir tane McLaren P bir görüyorum. Tesla Cybertruck görüyorum. Audi Avant R S ikiden bir tane daha görüyorum. Subaru Impreza var burada. Bakın beyazından. Buraya geldiğimizde serinin kalan arabalarından Volvo var. Tabii ki Mercedes'i ve B M W'si yok içinde. Bir tane daha Audi Avant R S iki var burada Forza'dan. Ya S T H bulamadım hala, onun sıkıntısındayım ben. Hala derdim o. Ama şurada bir tane Lancer Evo gördüm. Çok tatlı, hoş bir araba. Street Scene serisi burada duruyor hala. Tekrar bir Subaru daha, bir tane daha Liberty Walk'tan. Bu tarafa geldiğimizde Majorette'in Dubai polis araçları var arkadaşlar. Bir tanesi Mercedes-Benz S L S A M G, diğeri de Ford Mustang G T. Tatlı bir düşünce olmuş, hoş, güzel gözüküyor. Neon Speeders serisinden bir üç yüz elli Z. Güzelmiş bu arada baya. Arka tarafı falan detaylı. Ön tarafta fena değil. Fena gözükmüyor, bu alınabilir. Harbiden güzel ha.
yirmi dokuz.
üç yüz lira arkadaşlar bunun fiyatı da. Bakın S iki bin burada var. Burada var. Bir tane daha var. Bayağı bunlar burada böyle takılı arkadaşlar.
Az önce aldık biz eski.
Evet. Bunları da böyle yine koyalım geri. Ondan sonra arkadaşlar burada gene Fast and Furious McLaren Senna'lar var. Stars and Stripes serisi var. Burada ikili araçları da var. Audi'ler tekrardan. Bakın burada Golf M K yedi var. Çok tatlı bir araba. Harbiden güzel bir araba. Burada da setler olduğu gibi duruyor arkadaşlar. Yani setler ellememişler. Olduğu gibi duruyor. Şimdi şu tarafa geçeceğiz. Bu tarafta bir şeyler var. McLaren P bir var burada. Alfa Romeo var. Honda Civic görüyorum. Bir tane D M C DeLorean var burada. Kartonetini sağlamış. Tatlı bir araba aslında ama. Bir tane burada Acura N S X var beyaz. Şu S T H ol be. Hadi be. Değil. Bunu da geçiyorum. Bumblebee, Alfa Romeo. Bir tane de Bugatti Bolide var burada. Vespa'nın motoru çok tatlı bu da.
Neden alınmaz?
Mazda Miata var. Başka da bir şey yok. Güzel aslında yani alınabilecek şeyler var ama hani bizim alabileceğimiz bir şeyler yok. Hemi Challenger bu da aslında güzel bir araba. Yani karton falan çok tatlı. Düşüneceğim, neyse bunu düşünürüm. Çünkü yanında yan tarafta bir oyuncak da var, oraya gideceğiz. Bakalım belki oradan güzel bir şey buluruz. Oradan güzel bir şey bulursak bunu, buna ihtiyacımız kalmaz. Dostlarım oradan çıktık, şimdi Toys for You'ya geldik. Burası böyle onun gibi bir oyuncakçı. Bakalım burada ne var, burada ne bulacağız. Hava çok sıcak dedim. Tekrardan söylediğim gibi hava çok sıcak. Hemen içeri girmek istiyorum. Hiç, hiç vakit kaybetmeden direkt içeri giriyorum. Evet dostlarım, burada böyle şeyler var. Bakın şurada bir tane böyle özel bir şey var. Bunun ne olduğunu anlamadım. Rick Storm yazıyor. Bilenler varsa yorumlara yazabilir. Burada devam var Rick Storm'un. Bir tane daha ekstra bir Rick Storm daha var. Bunlar böyle seri seri duruyor burada. Burada da Hot Wheels'ın regularlarını görüyorsunuz. Baya böyle boydan boya hepsi olduğu gibi duruyor. Mercedes-Benz beş yüze. Çoğunuzun hastası olduğu bir regular. Mercedes-Benz beş yüz E'miz var. iki yüz liraymış tanesi. Bir Ford Mustang daha var. Lamborghini'ler var. Purple Passion var. Şehri Otomark var. S T H değil. Yani burada bayağı bir araç var. Bunları biraz kurcalayacağız bakalım ne var ne yok. Öğreneceğiz, bakacağız, göreceğiz. Marvel karakterlerinin araçları var. Mesela burada Groot'un go-kart'ı var. Bu da gayet tatlı gözüküyor. Buradaki araçlar da iki bin yirmiden. Motowing diye bir araç var. Ya bunlar eski bayağı. iki bin yirmiden.
iki bin yirmiden.
Ve pahalı satıyor diğer yerlere göre.
Evet, pahalı. Çok fazla araba var. Ben bunda böyle güzellerini ayıklayacağım. İşte atıyorum Audi Avant var. İşte görüntüden gösterdiğim Mercedes-Benz beş yüz E var. Diğer araçlar var. Bunları ayıklayacağım. Size öyle göstereceğim. Çünkü burayı karıştırırsam video bayağı uzun sürer. Olabildiğince kısa tutmaya çalışacağım. Güzel araçlar ayıklayıp size bunlar bunlar var diye göstereceğim. Neler var neler yok göreceksiniz raflarda. Zaten dolu raflar gördüğünüz gibi. İlla ki bir S T H arıyorum artık. Bir S T H bulacağım. İnat ettim yani, bulacağım. Bu imkansız bulmamam. Yani maalesef S T H bulamadım ama bunları buldum. Gördüğünüz gibi iki tane Mercedes, bir tane de Porsche dokuz yüz on bir var. Şurada Optimus Prime'in bir tane tırını buldum ama altı yüz doksan lira. Yani altmış dokuz dirhem. Sonra şurada da bakın gördüğünüz üzere Formula birin beş seti var. Burada gene bir şeyler bulabiliyorsunuz. Nightburn seti var arkasında şurada. Bulabiliyorsunuz ama tabii ki ben de bunların hepsinden olduğu için bunların hiçbirini almayacağım. S T H'da şu kadar kalabalık araba açısından S T H'da bulamadık. iki yüz lira arkadaşlar bunlar da. Bunları da yerine koyuyorum geri. Gayet güzel, dolu dolu bir mağaza burası Hot Wheels açısından en azından. Şunları tekrardan söylediğim gibi bilenler varsa yorumlara yazabilir. Sizlerle beraber gene bir şey öğreneceğim. Bilenler arkadaşlar beni bilgilendirsinler. Şu hunt yaptığımız yere bakar mısınız? <laughs> Yani şuraya bak. Siz S T H bir chase bulacağız diye düştüğümüz duruma bak. Hava beş yüz elli derece ya. Böyle bir sıcak yok. Vallahi bayılacağım şimdi şuraya olduğum yere. Yok. S T H bulamadık. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Başka bir A V M'ye gidiyoruz şimdi. Bakalım orada ne bulacağız. Hadi bakalım. Dostlarım selamlar. Bugün Dubai Mall'dayız. Dünyanın belki de en büyük A V M'lerinden birindeyiz ve Hot Wheels avlayacağız. Şu anda Virgin Store'dayız ve regular rafını görüyorsunuz. Bayağı bir büyük. Ama ben içini araştırdım. Çok fazla bir şey yok içinde. Biraz seçilmiş. Altlarından bakıyorum şöyle. Evet, düşündüğüm gibi çoğu güzel şeyler seçilmiş. E, zaten burada dünyada herkes uğradığı için illaki alınmıştır diye düşünüyorum çoğu şey. Buradan S T H falan ya da herhangi bir araba bulmak zor olacak. E, Hero Automark falan var. Zaten bunlar S T H değil ol-, olduğunu düşünmüyordum. Şimdi asıl olay burada, e, bunlar çok fazla değil. Bunlar regularlar ama kalmamış maalesef burada bir şey. Şimdi asıl şuraya bakacağız. Bakın burada ikili setler var. E, güzel setler de var içinde. Mesela şurada Fiat yüz otuz bir Abarth var. İçinde Lancia Rally var. E, bin, bin, şey, yüz yirmi dirhemmiş, yani bin iki yüz lira. İçinde Murat yüz otuz bir var. Bu bizim bildiğimiz Murat yüz otuz bir. Gayet tatlı bir araba. Sonra burada Volkswagen'in ikili seti var. Volkswagen Jetta M K üçte Volkswagen I D R diye ikili arabası var. Bunlar da gayet güzel gözüküyor. Ben şurada bir şey gördüm daha yeni. Onu göstermek istiyorum. Audi S dört Quattro ile taşıyıcısı var. Çok güzel ikisi. Fiyatı bunda bin iki yüz lira. yüz on dokuz dirhem. bin iki yüz lira. Bunu alabilirim. Bu çok güzelmiş. Harbi hoşuma gitti. Beğendim bunu. Tatlı bir araba. Ee, onun dışında bakıyorum burada başka bulabileceğim bir şey var mı? Diğerleri zaten bakın burada Neo Spinner serisi var. Bunlar bizim Türkiye'de gelen ve rafta kalan seriler. Bunları yani bakmıyorum. Fast and Furious serisi bende daha önce vardı, almıştım. O yüzden tekrardan buradan almak, almaya gerek duymuyorum. Ee, burada bakalım ne varmış. Şurada bir tane daha var.
D M C DeLorean ve taşıyıcısı. Hot Wheels Rally Hauler ve D M C DeLorean. Bu da bin iki yüz liraymış aynı şekilde. Burada fiyatı gözüküyor. Ford'lar var. Ee, tekrardan Volkswagen serisi var. Başka seri yok. Bu ikisi var sadece. Bunları belki alabilirim. Güzellermiş. Yani şu özellikle Audi S dört Quattro olan özellikle çok güzelmiş. Alınabilir. Bunları bırakıyoruz. Tabii ki bütün A V M gezdikten sonra onlara karar vereceğim. Hemen karar vermek olmaz. Dünyanın en büyük A V M'lerinden biriniz. Burada bir şeyler illaki buluruz diye düşünüyorum. Geçelim diğer mağazalarımıza bakalım. Ya başka burada bakalım bir şey var mı? Eski Hot Wheels Drift seti. Ekstrem bir şey yok. Ekstrem bakmaya gerek yok. Diğer mağazalarımıza görüşürüz. Evet, şimdi bildiğiniz üzere Hamleys'e geldik. Burası da biliyorsunuz Dubai'nin en büyük oyuncak mağazalarından birisi. Burası da bayağı büyük. Şimdi bakalım içeriye girip Hot Wheels arayacağız. Bakalım umarım vardır. Ya vardır da güzeli var mıdır? Onu aslında önemli olan onu bulmak. Bakacağız. Evet, geldik ama sanırım burası da boş. Sanki fantastikler dolu gibi hissediyorum. Bilmiyorum ama öyle gözüküyor. Şöyle tekrar bakmak istiyorum. Şöyle yanlarından bakacağım her zaman yaptığımız gibi. Yanlarından baktığımda maalesef bir şey göremiyorum şu anda. Üstlerinden de bakayım. Evet, Dubai Mall'u maalesef talan etmişler. Dünyanın belki de en bilindik A V M'lerinden birisi olduğu için ya dünyanın her yerinden insan geliyor buraya ve Hot Wheels koleksiyoncusu çok fazla olduğu için maalesef burada bir şey bulamıyoruz. Hani çok fazla değişmeye gerek bile duymuyorum çünkü arabanın hepsi aynı. The National Icons serisinden bir araba var. Fiat beş yüz D Modifica. Güzel bir arabaymış harbiden, tatlı gözüküyor. Burada regularları görüyorsunuz. Regularda bir şey yok bu tarafında. Bu tarafına da bakıyorum. Tekrardan bu tarafına da gözümde gördüğüm bir şey yok. beş setlere bakıyorum. Herhangi bir formula kalıntısına falan rastlayamadım. Ya Dubai Mall sanırım boş arkadaşlar. Büyük ihtimalle bir şey bulamayacağız buradan. Tabii başka raflarda var diye düşünüyorum. Başka raflarda gezeceğiz. Belki başka markalardan başka güzel şeyler buluruz diye düşünüyorum. Ve gidiyorum. Evet, gördüğünüz gibi burada Cars filminin arabaları var. Jackson Storm gördüm bir tane burada. Jackson Storm'umuz var. Burada Mate'imiz var. Bir tane Sally var burada. Burada büyük ihtimalle Şimşek McQueen'de vardır buralarda bir yerde diye düşünüyorum. Sally bir tane daha gördüm arkadaşlar. Evet, burada var. Sally var. Mate var. The Jackson Storm var. Evet.
Şimşek
Rusty Z, Lightning, Şimşek McQueen. Bir tane daha Sally var burada. Burada fazla fazla oldukça istediğim kadar hepsinden var arkadaşlar. Evet, Hot Wheels'ın devamı burada var. Burada bir şeyler var sanki. Yani az çok bir şey var gibi hissediyorum. Burada beş setlerimiz var. beş setler yani rafta kalan setlerden. Türkiye'de rafta kalan setlerden. Burada ekstrem bir durum yok. Burada Hot Wheels, açık Hot Wheels'lar var böyle. Çok güzel bakın. Burada bir tane Ford Focus görüyorum. Alfa Romeo görüyorum bir tane. Ee, Toyota Supra var burada bakın, Hızlı Öfkeli filminden Toyota Supra Tunet'ı var. Dodge Charger var Hızlı Öfkeli filminden gene. Mercedes'i var burada. Honda City. E, Batman'in aracı var. Sonra sağ tarafa doğru geldiğimiz zaman burada KITT'in bir aracını görüyorum. Alfa Romeo bir tane daha açmışlar ekstra. Ee, gene bir tane Batmobile açmışlar. Burada açık arabalarımız var. Gayet tatlı gözüküyorlar. Çok güzel bir... Ya bu arka plan olsa çok güzel olur mesela. Çok tatlı bir arka plan gibi olur. Beğendim. Hoş gözüküyor.
Best setlerin devamı var burada arkadaşlar. Mopar setleri var, Hot Wheels setleri var. Yani gene bayağı bir şey var ama gene söylediğim gibi kalanlar kalmış maalesef. İnsanlar, çok fazla insan geldiği için çok güzel şey almışlar. Maalesef buradaki arabaların hepsi e, raflarda kalan, Türkiye'de raflarda kalan araçlar. Ekstrem bir durum maalesef. Burası sadece bir tane Nissan Skyline gördüm. Mavisi, bir tane de arkasında moru var. Bu da bak aynısının moru. Ee, onun dışında herhangi başka bir araç göremiyorum. Ben şuna şey oldum, premium araç göremiyorum hala. Yani koskoca Hamleys'te nasıl olmaz premium araç? Alt tarafta sadece Ninja Turtles'ın arabaları var. Onun dışında premium araç yok maalesef. Üzgünüm. <laughs> Çok güzel bir Harry Potter dünyası var. Şuraya bakar mısınız? Her şey Harry Potter'a ait. Ve çok güzel gözüküyorlar. Yani yukarısı bile çok güzel olmuş. Gördüğünüz üzere. Burada figürleri var, Ron ceketleri, şey kazakları var. Çok güzel şey var. Şöyle biraz da ilerleyelim bakalım başka neler var. Treni var. Hogwarts Express.
Express'e hoş geldin.
Evet, burada da böyle küçük bir raf bulduk. Çok fazla bir şey yok. Audi Quattro falan var şurada. Bir tane Audi Quattro'muz var. Tabii ki S T H değil. Şöyle bakalım altına. S T H değil. Bir tane de Mazda M X beş Miata var burada. Toyota G R seksen altı Cup var arkadaşlar burada. Yine Tuned bir tane Skyline var burada arkasında gördüğünüz üzere. Zaten burada bayağı buluyor. Dubai'de hiç tutmuyor galiba. Başka da bir şey yok. Yani burası bu kadar. Bir de Kral son yarışını tamamlayabilmeli. Dinako'nun aracı var. Bunu da biliyorsunuz. The King. Kral lakaplı. Bu da böyle bir araç. Burada onlular falan var. Onun dışında da premium göremedim. Maalesef yok, bu kadar. Evet dostlarım, şimdi Borders mağarasındayız. Burada normal kalan arabalar var. İşte Alfa Romeo'muz var. Yeni çıkan Stilio setindeki Pandem kalmış. Hızlı Öfke setimizin araçları var. Land Rover'ımız var. Nissan üç yüz yetmiş Z var. Bayağı bir üç yüz yetmiş Z var. Ama gene herhangi bir Chase ya da şeye rastlamadık maalesef. Chase bulamıyorum. Chase imkansız bulmak. Öyle bir şeye dönüştü. Burada uzun kartlar var. Mesela Hızlı Öfke setini biri karıştırmış. Eski birini bulmuş büyük ihtimalle ve söküp almış. Neon Speeder seti var. Burada kalan araçların hepsi duruyor. Maalesef burada bizim alabileceğimiz herhangi bir şey yok. Bir Batman aracını düşürmüş. Ekstrem olarak Türkiye'den farklı hiçbir şey yok arkadaşlar. Raflar Türkiye'de aynı gibi. Bir şu ekstra seti gördüm. Mazda R X üçü var. Setin araçları da Porsche dokuz yüz on Safari'si var. Type R'ı var. Mazda R üçü var. Range Rover Classic var. Bir de Bel Air'i var. Bunlar da zaten çok fazla dikkatimi çeken arabalar olmadı. Bir de burada regular kısmı var. Bir de oraya bakacağız. Şöyle dolaşalım. Tam bir S T H çözsek ne güzel olur. Oha! Kırmızı Mercedes-Benz. iki bin dört yılında nasıl duruyor lan burada hala? Bunu alabilirim. Bu güzel. Bu bir. Şimdi şöyle birazcık aşağı inecek olursak. Aa. Dostlarım, girdiğimiz yerden şöyle bir araba aldık. Mercedes-Benz beş yüz altmış S K M G kırmızısını aldık. İçeride mağazada video çekmek yasakmış. O yüzden maalesef video çekemedik. Bu da böyle bir mağaza daha oldu. Bakalım başka mağaza varsa gireceğiz, yoksa eve kaçacağız. Bu da güzel bir hunt oldu. Yarın devam edeceğiz. Bay bay.